Epilepsinin tedavi yöntemi ilaç tedavisi. Gold standart, altın standart ilaç tedavisidir. İlaçlarını uygun hastaya uygun ilaç. Bu çok önemli. Her hastaya aynı ilaç değil. X hastaya B ilacı, Y hastaya K ilacı bazen verilebilir. Tamam mı? Bunu doktorun tecrübesi, klinik deneyimine göre bu ilacı isabet ettirir. İyi bir hekim hastalarını bu şekilde takip eder. Hangi hastaya hangi ilacı vereceğini hastayı muayene ederken az çok kafasında netleşir. O ilacı verdiği zaman çoğunlukla hastalarımız iyi olurlar. Ayrıca ben hastalarıma ilacın yanında bir de diyetlerine çok dikkat etmelerini tavsiye ediyorum hep. Onlara uygun diyetler veriyorum. Karbonhidrat ve proteinden zengin diyetten çok daha çok sebze ağırlıklı, zeytinyağlı, ketojenik diyet dediğimiz bir diyet öneriyorum bu hastalarıma.